Ve bu bize bile fazla geldi birazcık bir tık.
Morocco, Fas yani zor mesela, zor bir lehçe.
La şey'e yu'cibuni.
Stay strong.
Arapça bildiğime şükretsinler demek istiyorum.
Fusha'yı yaşatacağız.
Abi laktozsuz süt var mı diye devam edince.
Tamam, böyle duyunca komik geliyor olabilir.
Elif'im be.
Benle Fusha konuşurken onlara geçince bir anda frekans Ammice'ye dönüyordu.
Arapça Fushadır ya.
Hoş geldin Hilal Sena.
Hoş buldum.
Hoş bulduk.
Bize birazcık kendinden bahseder misin?
Ben Zeynep, dil ve konuşma terapistiyim. Edep'te 3. kademe öğrencisiyim.
İsmim Hilal Sena. Marmara İlahiyat'ta 3. sınıf oldum. Edep'te de 4. kademe olmak üzereyim.
Bugün seninle Arapça konuşmak istedik. Daha doğrusu Arapçada fusha, ammice farkı üzerine birazcık dertleşelim istedim.
<laughs> Memnun oluruz efendim ziyadesiyle. Arapça sevdiğimiz bir konu.
Başlayabiliriz videolara istersen.
ألف باء
ألف باء تاء ثاء
تاء ثاء جيم حاء خاء دال
جيم حاء خاء دال ذال راء زاء سين
ذال راء زاء سين شين صاد ضاد طاء
O da biz Elif, B, T, S, C, H, H diye öğrendik Kur'an kursunda.
شين صاد ضاد طاء ظاء عين غين فاء
ظاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم.
قاف كاف لام ميم.
Kınamın çıkış müziği belli <laughs> oldu. Elif'im be. Çok keyif aldım. Çok keyifli.
Keşke biz de böyle öğrenseydik.
Bayıldım. Yani ben Elif, B, T, S, C, H, H diye öğrenen kendime acıdım. Yazık ki bize.
Yani evet, sarıyor. Genelde biz Arapça öğrenen Türkler için alfabeyi ilk öğrendiğimiz zamanları tam olarak söyleyemiyoruz. Çünkü küçükken Kur'an-ı Kerim öğrenirken hani kursa gittiğinde Kur'an kursuna öğrenmiş oluyorsun falan. Sonra dile atıldığında böyle wow yeni bir alfabe gibi olmuyor da onu hatırlıyorsun gibi oluyor. O yüzden böyle tam olarak hatırlayamıyorsun ne zaman öğrendim alfabeyi falan.
Hey, Arabic? What's up? How do you say I want? That would be uridu. Uridu, okay. But be careful though, that's only true in modern standard Arabic. Like it's pronounced differently or? No, I mean like every dialect has its own word. For example, in Saudi Arabia, they say abgha, which is the same root as the Moroccan word, bghit. Okay, uridu, abga, bghit, got it. <laughs> Man, you are a difficult language. Oh, but that's not all of them. In Levant, they say biddi, be widdi, literally in my desire. How cool is that? I don't need to know the etymology, I just need to know, how do you say I want? But the etymology can help you figure out the meaning of the word. For example, in Tunisia, they say nhub. Wait, I thought hub meant love. Well, yes, it does refer to love, but in this context, it refers to I want. Anyway, in Qatar, they say ebi. Ebi? As in my father? Yes, you're right. Ebi does mean my father, but in this context, it means I want. Anyway, in Sudan, they say dayir or dayira if you're a girl. Hang on, now we're conjugating for gender? Well, if that's too confusing for you, you can always use hawiz or hawiza. How would learning a whole extra word help me at all? Because they also use those in Egypt, alongside hayiz or hayiza.
And then there's Libya, which uses Nibbi. There's Yemen, which uses Ishti or Yishti. And then in Iraq, they also use Rid, which should sound familiar to you because I should have picked a different language.
Hemen öyle vazgeçmeyin. Evet, zor bir dil ama birini seçebilirsiniz. Bir tane. <laughs> Genellikle bu fusha oluyor bizde zaten. İkinci dil olarak öğrenen kişiler için. Fusha'yı seçtiyseniz bir tane seçenek, yani bir tane değil tabii, eş anlamlılar var bir sürü ama en azından bir tane yolunuz olacaktır. O yüzden vazgeçmeyin. Devam ediyoruz.
Senin bildiğin bir lehçe var mı?
Yani ben biraz
Anlayabildiğin.
Arap arkadaşlarım var farklı beldelerden. Mısır'ı birazcık biliyorum. Yine Suriye'yi biliyorum. Ama Suriye içerisinde lehçeler de birazcık değişiyor. Öyle biraz birazcık biliyoruz <laughs> diyebilirim.
Ben Filistin lehçesi kursu almıştım. 2 kurs.
We are doing the dialect challenge. Morocco, Iraq,
Algeria, Palestine,
Egypt.
Jordan.
Tomato, مطيشة, tomato,
طماطيش, بندورة,
بندورة.
طماطم, knife, موس, سكين,
موس, سكينة,
سكينة.
سكينة, car, طوموبيل, سيارة,
طنوبل, سيارة,
سيارة.
Otomobil. Yani Ammice'nin aslında işgalci devletlerden etkilenerek mesela tomobil falan diyor. Bazı lehçelerde direkt Fusha'dan kolaylaştırmış, mesela seyyaretünden siyara diye direkt kolaylaştırmışlar. Bazıları Fransızcadan etkilenerek işte tomobil gibi, İngilizceden etkilenenler de vardır muhtemelen.
عربية, bed, ناموسية, فراش, سرير,
تخت,
تخت.
سرير, towel, فوطة, خاولي,
سربيتة, بشكير.
منشفة.
فوطة.
Futa mı? <laughs> Tayyip.
Ben en çok Ebi'de şaşırdım. Gerçekten mesela onu hiç bilmiyordum ve nasıl yani <laughs> falan oldum.
Biraz alışmakla da alakalı. Yani konteksten çok aslında anlıyorsun yani ebeveynin aslında baba demediğini ama bilmiyorum, lehçeyi konuşmak lazım, o lehçeyi konuşan insanlarla birlikte olmak lazım.
Yani lehçeler arası tabii ki farklılıklar olacaktır. Dediğim gibi Fusha'yı seçelim. Kafamız rahat olsun. İstersek Fusha'nın yanına diğerlerini de ekleyebiliriz sonrasında.
Ya Fusha çok güzel kitapları anlamak açısından vesaire. Hani Arapça zaten çok yoğun bir dil, derin bir dil. Bir de üstüne onun kadar derin birden fazla lehçenin olması beni çok yoruyor. Yani bakınca bir gözüm korkuyor yani. Tabii ki de hani her lehçeyi bilmek zorunda değiliz ama ben hiçbir zaman böyle Arapçayı biliyorum diyemiyorum. Çünkü hani konuşma Arapçasını bilmiyoruz ya, daha klasik Arapçayı biliyoruz. Onun verdiği bir tam hani o dili biliyorum özgüveni bana gelmiyor <laughs> nedense, bilmiyorum. Sende de öyle mi?
Yok, bende gayet var. <laughs> Peygamber Efendimizin sünneti Fusha'dır.
Harika.
O yüzden Fusha'yı yaşatacağız. Her şeyin ana dili Arapça olanlar bizde dalga geçse de Sünneti yaşatıyoruz.
Her Türk'ün yaşadığı o kırılma anı. Fusha'da müthişsindir, C1 seviyesindesindir. Pazara inersin, işte ürîdü dersin, yavrum diye bakarlar sana.
O anda anlaşıldı senin turist olduğun.
O anda aynen öyle. Bir özgüven kırıklığı yaşıyor insan. Mesela restoranda Arap arkadaşlarımızla birlikte olduğumuz zaman onlar işte konuşuyorlar normal. Ben işte fusha müdahale ettiğimde böyle canım ya <laughs> oluyor. Böyle bir şefkatli bir bakış falan.
Böyle yeni Türkçe konuşmaya çalışanlara bizim gösterdiğimiz gibi bir tavır sergiliyorlar.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani ben Arapçaya başlarken asla ve asla ammice ile ilgili herhangi bir kelime bile öğreneceğimi düşünmezdim. Habibe'nin bir tweet var, belki <laughs> bilirsiniz, Yavuz Kamadan hocamızla ilgili. Modern Arapçayı ilim diye gösteren işte sistemi kınıyorum. İşte vır vırın dırdırın adı ne zamandır ilim <laughs> oldu şeklinde. Bunu okuduğumuzda evet Yavuz hocamız çok haklı falan diyoruz. Sonra işte akşam enelegeyye ullek irga isma <laughs> devam.
Harika.
Yolumuza bakıyoruz. Çünkü eğer günlük hayatta hani Arapça ile içli dışlıysan ve Araplarla birebir iletişimde evet fusha konuşuyorsun ama mesela o society'ye girdiğin zaman kendi aralarındaki konuşmaları elbette bir yerden sonra anlıyorsun artık. Hani anlamadığın noktada soruyorsun ve artık hani konteksti de çıkarıyorsun bir yerden sonra. Ben de bu şekilde gelişmişti durum. Bir noktadan sonra fusha bana artık biraz laf <laughs> kalabalığı gibi gözükmeye başladıktan sonra dedim ki hayır dur, sakinleş, sen Türksün ve sadece fusha konuşabilirsin, çok abartma. <laughs> Ama bir yerden sonra yani çok daha kolay olduğunu fark ettim Ammice'nin günlük dilde diyeyim.
Daha akıcı sanırım.
Evet.
Zaten o yüzden tercih <laughs> ediyorlar diye tahmin ediyorum.
Yani uridu ma demek yerine işte hel turidine ma demek yerine bittik may demek daha kolay oluyor. Daha kısa, daha net. İşte اغلق الباب yani sekkir el bab daha kolay oluyor mesela. Özellikle Ammice'ye genel olarak baktığın zaman zaten fusha dilin daha kolaylaştırılmış olduğunu fark ediyorsun. Mesela pek Irak böyle değil, mesela daha boğazdan konuşuyor. Mesela K kullanılmadığını görüyoruz mesela. Pek çok işte Arap dilinde mesela kalbi diyen yoktur herhalde. Hep elbi denir. Biraz aslında dilin kolaylaştırıldığı noktada ammice oluşmuş zannediyorum. Benim ammice ile olan iletişimimde dediğim gibi işte fusha konuşarak dahil olduğum ortamlarda benden bağımsız gelişen <laughs> Ammice'ye şahitlikle öğrendiğimiz 3-5 kelime bir şeyden ibaret diyebilirim.
Edep'te ilk Arapça öğrenmeye başladığımda en büyük yardımcım bu Seyna hocamız. Bu Seyna hocamız idi benim. Buradan çok selamlar. Onunla öğrenirken o da Filistinli. Bazı kelimeler öğretmişti bana da. Mesela şey oluyor, Türkçe'de oluyor ama onlar farklı manada kullanıyorlar Ammice'de. Tuz mesela. Onlar boş ver demek için kullanıyorlar. Biz yemeğe ektiğimiz tuz olarak kullanıyoruz. Ya da sarma. Onlar ayakkabı için kullanıyorlarmış mesela.
Aa, çok ilginç.
Evet, bunları hep böyle birbirimize karşılaştırıyorduk yani, eğlenceliydi.
Yani o da farklı güzellikleri tabii. Peki böyle hiç Arap'la karşılaştığında ammice konuşmaya başladığı, anlamakta zorlandığın böyle bir anın oldu mu? Ya da fusha konuştuğunda garip bir tepki aldığın bir Arap'la.
Tabii yine başka bir edepten bayan hocamız daha Filistinli doğum yaptı. Ben onun yanında refakatçi oldum birkaç gün. Kızı dünyaya geldi. Kudüs Gülşah bebeğimizin adı da. Onunla ilgilenirken yanına diğer hocalarımız da geliyordu, işte ziyaretçiler vesaire. Ben Fusha konuşurken onlara geçince bir anda frekans Ammice'ye dönüyordu. Ya anlıyorum biraz.
Çok iyi.
Evet, anlıyorum biraz ama bazen tabii kaçtığı yerler oluyor.
Benim iletişimde olduğum bir Arap aile var. Onları ziyaretteydik ve benimle birlikte bir Türk arkadaşım vardı. Buradan Zehra'ya sevgilerimi iletiyorum. Bir işte çocuk var, annesi, ailesi oturuyoruz. Ammice'de ruh, isheb yani git manasına geliyor. Aynı zamanda Fusha'da ruh, ruh demek yani canım manasına da geliyor. İşte çocukla oynuyoruz falan, biraz böyle anlaşmazlıklar oldu. Annesiyle bir sürtüşme falan yaşandı. Ve tatlı bir ortam. İşte şey diyor işte yalla ruhe, yalla ruhe, hani hadi git hadi git diyoruz. Sonra işte çıktık ortamdan. Arkadaşıma sordum hani ammice nasıl anlıyor musun falan diye sordum. Biraz da işte birkaç kelimeden bahsettim ona. Şu şu demek, bu bu demek şeklinde. Aa dedi, ruhe ruhe git demek git mi diyordu orada falan. Ben zannettim ki işte aa ne kadar kızsa bile hiçbir şey demiyor işte ruhum canım diyor <laughs> gibisinden düşünmüştü. Çok tatlı bir nükte bu da. Bazı lehçeler gerçekten yepyeni bir dil gibi. Yani benim maruz kaldıklarım yine Fusha'yla benzerlikler gösterdikleri için ben çok zorlanmıyorum şahsen. Ama bazıları artık apayrı bir dil gibi yeni yeni kelimeler ve ben bazılarını Fusha'yla bağdaştırmakta zorlanıyorum. Ben de sosyal medyada daha çok benim timeline'ın işte Arapça da çok düşüyor. Bir gençler işte bir şey hazırlamışlar. Araplar sadece fusha konuşsalardı işte. Uridu en asbah. Hel mumkin en te'ti ma'i? <laughs> Falan böyle dinleyince bana da garip gelmeye <laughs> başlıyor. Yani bir de onu şey düşünüyorum, hani bunları ammice olarak söyleseler ne kadar aslında bir saniye edecekti gibisinden düşündüğümde hak veriyorum aslında Araplara günlük dillerin ne kadar kolay olduğunu. Ben kendim kullanıyor muyum ammice dersen tabii ki yani iletişimde olduklarımla özellikle işte terapilerde falan daha hızlı konuşmam gerektiği durumlarda ben ammice tercih ediyorum ama
Arapça mı terapi veriyorsun?
evet.
Çok havalı bir şey yalnız. Niye bunu daha önce söylemedin?
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Daha önce konuştuğum, tanıştığım ve fusha olarak anlaştığım insanlarla ammice geçmek böyle birazcık utanıyorum. Ama yeni tanıştığım insanlarla ammice daha rahat konuşuyorum gibi bir durum var.
مرحبا يا صديقي، كيف حالك؟
الحمد لله. هل تعلم أنني تعافيت من
Tamam, böyle duyunca komik geliyor olabilir. Hani eski filmlerden çeviri bir kesit parti izliyorsun gibi. Ama hiç komik değil. Biz böyle konuşuyoruz.
Biz yani böyle konuşuyoruz.
الكورونا؟
هذه أخبار سعيدة.
نعم. هل تريد الماء؟
أجل، إنني عاطش.
تفضل.
شكرا.
يا للهول، هذه الماء لذيذة.
Hâzihil mâ'u lezî abartmış o da.
الحمد لله.
الحمد لله.
Evet, zeki demiyorum da leziz diyorum. Ne olmuş yani? Çok da güzel konuşuyorlar bu arada. Keşke bütün Arap milleti bu şekilde konuşsa. Teşekkürler.
Bizim günlük konuşma bu. Nesi var? Nesi var? Ya eyyuhel Arap. <laughs> Nesi var bunun? Gayet bence güzel konuşuyoruz.
Ya senin de dediğin gibi gerçekten dinleyince garip geliyor. Komik gelmeye başlıyor dinledikçe. Ben birkaç tane daha böyle videoya denk geldim ve yani ilk başta şey yapıyorum. Yani niye zorbalıyorsunuz bizi ya? Biz de böyle çabalıyoruz sonuçta falanken harbiden haklı olabilirler mi acaba noktasına geldim.
İşte o kırılma noktasından bahsediyorum. Ya aslında burada videoyu bir tık daha komik yapan İrab kısmı değil mi? Normal fusha konuşan insana İrab o kadar yapmıyoruz mesela. Keyfe haluk kimi diyoruz mesela. Genelde keyfik diyor mu?
Yani keyfalik diyoruz yani.
Keyfe halek.
O cezim geliyor sonuna.
Yani o son İrab kısmını vermediğimiz için bence bir tık daha akıcı duruyor. Ama <laughs> bu bize bile fazla geldi birazcık bir tık.
Yani benim oda arkadaşımın Arapçası daha iyidir benden. O da bazen bana ammice Reels'lar atıyor. Diyorum ben <laughs> normal Arapçayı zor anlıyorum. Bana niye bunu... Nasıl ya diyor, anlamıyor musun? Arapça biliyorsan bunu da anlarsın. Az çok çıkarırsın. Aslında çok zor değil diyor. Ama ben her zaman zorlanıyorum ya Ammice'de. Bir de şey çok zorluyor. Hani farklı kelimeler belki değil ama çok yutuyorlar ve çok hızlı konuşuyorlar. Bence Araplar en hızlı konuşan milletlerden birisi olabilir. Onun da etkisiyle ben de tamamen ipin ucu kaçıyor yani.
Yani en azından çok böyle sessiz konuşmuyorlar. Çok sesli konuşan bir millet. O yüzden yakalama olasılığını daha fazla yutsalardı. Biz de çok fazla yutuyoruz hızlı konuştuğumuz esnada. Kendi dilimizde fark edilmiyor ama o yüzden Arapça çalışan bir insan biraz daha eğilse üstüne gerçekten anlamaya başlıyor insan.
Şey bizim
Filistin lehçesi Fusha'ya en yakın olan bu arada. O yüzden çok daha kolay öğreniliyor. Onunla başlanabilir. İsteyen yani ilgilenenler için. Mısır lehçesi olabilir ama Morocco, Fas yani zor mesela, o zor bir lehçe.
Mısır'da ben Feyruz falan dinlerken olsun az çok onun da bir Mısır lehçesine benzerliği var diye biliyorum. Şey çok karıştırıyor benim kafamı işte. C'leri G yapıyorlar, E'leri başka bir şey yapıyorlar.
Kaflar E oluyor.
Kaflar E oluyor değil mi? Doğru.
Karib, erib diyor mesela.
Aynen aynen o şey. G'leri mi C yapıyorlardı onlar? Nasıldı bir Gemil diyorlar değil mi?
C'leri G yapıyor. Cemil diyor, Cemil.
<laughs> Doğru.
Gemil gitten.
Ben Arap şiirini çok seviyorum. Mahmut Derviş, Nizar Kabbani buradan öneriyorum. Böyle kızlarla oturduğumuz randomizde bir vakitte direkt Mahmut Derviş'ten giriyorum. La şey'e yu'cibuni. <laughs> Uridu en ebki. Ya bu Mahmut Derviş öyle bir okuyor ki bu fushanın da fushası gibi geliyor insana. Bu i'rapla ilgili o mübalağa hakikaten bir <coughs> oluyorsun, ne oluyoruz biz oluyorsun. Ama tabii ki günlük dilde böyle bir durum yok.
Bir hocamız anlatmıştı. Sanırım daha çok hani televizyon dili fusha Araplarda. Gazete, televizyon, haberler aynen.
Haberler.
Yeni fusha konuşan gördüğün zaman çizgi filmlerden <laughs> çıkmış gibi olduğunu söylüyormuş. Gerçekten biraz onların gözünde komik duruyoruz ama ne yapalım, bizim bildiğimiz dil bu. Altlarda da bir tane o videonun yorumunda şey görmüştüm. Fusha İngilizcenin İngiliz aksanı gibi bir şey, <laughs> yani havalı duruyor gibi aynı zamanda ama aynı zamanda da çok fazla nefret alıyor. Hani böyle mi konuşulur gibi.
Yok, nefret değil de dalga geçiyorlar. Yani çocuk gibi olduğu için tamamen.
Aynen. Biraz
Siz de Türk çizgi filmlerindeki gibi Türkçe konuşun o zaman diye ben de buradan bir <laughs> çağrı.
İstanbul Türkçesiyle.
<laughs> Evet.
Ben ilk böyle çok bir şey de bilmiyorum. Yani A1 bile anlayacağım yoktur ama dedim ki fusha ne kadar uzun ya. Her şeyi çok uzatıyor muyuz acaba biz gibi bir düşünce gelişmişti. Ammice ile ilgili kelimeleri daha böyle öğrenme arzum da şeyden geliyor. Zaten biz Türklerde bu fix klasiktir. İşte İngilizceyi İngiliz gibi konuşayım. <laughs> Kimse benim Türk olduğumu anlamaz. <laughs> Bilirsiniz onu yani. Karşımdaki patron, pöp, top, fizitte dese <laughs> ben çok iyi bir şekilde konuşmalıyım algısı vardır biz Türklerde. Arap restoranında şavurmamı söylerken ammice sipariş vermeliyim. Arap bir markete gittiğimde işte Fatih'te pek çok bulabiliriz. Ammice konuşayım, beni ammice işte beni Arap zannetsinler <laughs> gibi böyle. Sonra gidiyorsun işte ya tekel afiye diyorsun. Abi laktozsuz süt var mı diye devam edince <laughs> şey oluyor yani, şey var ya bizim sınıflarda fixtir. Good morning class, good morning teacher, how are you today? <laughs> Fine, thanks and you? I am fine, thank you, sit down. Yasin tahtayı siliver oğlumla devam eden o kontekst aynısı yaşıyorum yani.
Tam olarak o.
Yatekil afiye. Bir şavurma. <laughs> Kartla ödeyeyim, kartla. Şimdi bu yolculuk sırasında, Arapça dili yolculuğu sırasında bazı dalgalanmalar tabii ki herkes yaşar. O bahsettiğim ammice aslında daha mı kolay, biz çok mu uzatıyoruz gibi şeyler yaşansa da fusha tabii ki de Kur'an dilidir. Bizim için kutsaldır, kıymetlidir. Arap şiiri de genel olarak fushadır. <laughs> O yüzden benim için yeri çok apayrıdır. Tabii ki günlük dilde ve hızlı konuşmayı gerektiren daha doğal ortamda ammiceyi tercih ediyorum. Çok bilmesem de. Yani eğer çok güzel bir ammice, akıcı bir konuşmaya sahip olsaydım bunu tercih ederdim fikirsel olarak. Ama ve lakin Fusha'nın yeri de ayrıdır. Dilin kendisidir ilim olarak. Zaten bizim okuduğumuz klasik eserlerin her birisi Fusha'dır. Ve dahi fusha bilmenin büyük bir kalite göstergesi olduğunun da Arap dünyasında yeri olduğunu düşünüyorum.
Ve dahi Türkiye'de ve dahi dünyada ve dahi ahirette de bence.
İnşallah.
<laughs> Arapça Fushadır ya.
Son olarak söylemek istediğin, toparlamak istediğin bir şey var mı?
Şunu diyebilirim. Dil öğrenme süreci süreç olarak sonuca odaklanmadan sürecin kendisi bence çok güzel. Her ne dil olursa olsun. İngilizce olabilir, işte Arapça olabilir, başka ne öğreniyorsanız. Çok güzel bir süreç. Güzel değerlendirmek lazım diye düşünüyorum bu zamanları. Bir daha geri gelmiyor. Akıp gidiyor zaman ve yani unutuluyor. Çok kıskanç bir yapısı var dilin, her şey gibi. Zaman vermediğiniz anda gidiyor yani tamamen, o yüzden. Stay strong.
Bir fusha şiirle bitirmek istiyorum. Nizar Kabbani'den. أأقول أحبك يا قمري آه لو كان بإمكاني فأنا لا أملك في الدنيا إلا عينيك وأحزاني. Buraya fon girersiniz artık. Ya bu cümleleri ammice kuramazsın.
Teşekkür ederim bu.
Bir ra'yi ana. <laughs>
Teşekkürler bu güzel şiir için diyelim.
Ne demek?
Video için de teşekkürler geldiğin için.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Ben teşekkür ederim.
Benim için Arapça hakkında birkaç kelam etmek bir onurdur, bir şereftir, bir mutluluktur. <laughs> O yüzden ben teşekkür ediyorum size.
Diğer videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.